Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fibonacci aracının kullanımını inceleyeceğiz. Fibonacci aracı bize fiyatın nerelerden dönebileceğini, nerelere gidebileceği hakkında bilgi verir arkadaşlar. Günlük grafiği büyüttüğüm zaman size şöyle göstereyim. Buradan alıyorum. Dipten bir tepeye çekiyorum. Fark ederseniz burada mesela örnek veriyorum. Şöyle tam tepeye çekeceğim. Aralarda kaldığı yerleri, takıldığı yerleri, yani Fibonacci'nin noktalarının destek ve direnç olarak çalıştığını görebiliyorsunuz. Burada çalışmış gene. Gene burası çalışmış. Kendiniz de bunları destek direnç olarak alıp kullanabilirsiniz. Başka bir yerden örnek verelim. dört saatli alacağım. Gene burada gördüğünüz üzere seviyeler destek direnç şeklinde çalışmış. Aynı şekilde buradan çekeyim. Diplerden tepelere çekiyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum, şu sıfır altı yüz on sekiz seviyesi altı yüz yirmi beş bende. Buradan altın orana denk geliyor. Alacağımız bir short işlemde üst seviyeye eğer koyarsak stopumuzu şöyle bize iki ağırlık rahat bir işlem bırakmış. Tutulursa üç ağırlık bırakmış. Aynı şekilde şuradan çekiyorum. Ve yukarı taraflarda da bize yine shortlama fırsatı vermiş bu bölgede. Arkadaşlar çünkü Fibonacci'nin buraya geçtiği zaman Fibonacci ya bozulur ya da bu seviyelerden, şu premium bölgelerden, pahalılık bölgeleri deriz biz buralara. Şuralara. Buralardan shortlama fırsatı verir. Aynı şekilde tam tersi ise, yani market düşen bir yapıdaysa o zaman da alt taraflardan long fırsatı verir bize. Bakıyorum.
Evet, mesela nereden? Şu bölgeden. Bir longlama fırsatı vermiş bize. iki R vermiş. Gördüğünüz üzere destek direnç şeklinde güzel bir şekilde çalışıyor. Aynı zamanda size trend temelli Fibonacci uzatmayı göstereyim. Bu Fib düzeltmesi arkadaşlar. Bu da trend temelli Fibonacci uzatma. Nasıl kullanılıyor? Buradan tıkladığım zaman herhangi bir trend çekiyorum. Trendi çektim ve daha sonrasında trendi yöne doğru yerleştiriyorum. Şöyle. Bu şekilde. Bana gidebileceği yerler hakkında bilgi veriyor. Tam şöyle olması lazım. Evet. Şöyle yanlış oldu, bir dakika. Daha güzel bir şey çekeceğim. Daha anlaşılır anlatabilmek için. Bittiği yere çekmeniz daha doğru arkadaşlar. Şöyle. Buradan aldım. Buraya çektim mesela. Evet, gördüğünüz üzere burada bu gene destek direnç olarak çalışmış bölgeler. Ve buranın kırılımında da daha yukarı gitmiş fiyat. Zaten gördüğümüz üzere. Ben genel olarak Fibonacci'yi kullanıyorum. Trend temellisini pek kullanmıyorum ama bunda kullanımı bu şekilde. Trend yönüne çektikten sonra o orada bırakarak kullanıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz üzere çok nizami güzel bir şekilde çalışmış. Görüldüğü üzere. Daha sonrasında bunun kırılımıyla aşağılara bayağı bir salmış zaten Fibonacci'nin aşağı kırılmasıyla. Benim kullandığım Fibo araçları bunlar arkadaşlar. Trend temelli ve Fib düzeltmesi. Genel olarak Fib düzeltmesini kullanıyorum. Fib düzeltmesini kullandığım farklı noktalar var dediğim gibi. Destek direnç olarak kullanabiliyorum. Artı olarak benim bir de kullandığım bir size bir, benim kullandığım bir şey daha öğreteceğim Fib ile alakalı.
Fib'e gelirseniz arkadaşlar buradan sıfır, sıfır beş ve bir noktasını açarsanız sadece sonra yapmanız gereken şey arkadaşlar bunları, bunları kapatacaksınız. sıfır olacak, sıfır beş olacak ve bir olacak. Daha sonrasında şablondan yeni adla sakla deyip bir isim verip ka-, kaydedip tamam diyeceksiniz. Daha sonrasında buradan Fib'e tıkladığınızda ve ben range diye kaydetmiştim. Range dediğiniz zaman size böyle bir range verecek. Peki bu range ne işimize yarar? Şöyle bir şey söyleyeyim size. Örnek veriyorum, fiyat buradan buraya bir dip yaptı. Bu dibi yaptıktan sonra bir düzeltme verdi ortalara doğru. Daha sonrasında şu bizim dip dip bölgelere yaklaştı. Şuralar diyebiliriz. Buralardan long aramayı tercih edebilirim. Aklımda hep bulunur arkadaşlar. Örnek veriyorum. Şuradan bir long aldık. Ve stopumuzu da buraya koyduk. Hedefimiz de burası. Gördüğüm üzere bize üç R'lık bir işlem vermiş. Bu da güzel bir bilgidir arkadaşlar. Kendiniz bu arada anlattıklarımı hiçbirini doğru veya yanlış olarak almayın arkadaşlar. Gidin, e, benim gösterdiğim şeyleri grafiklerde kendinize deneyin. Eğer sizin için işe yarar oluyorsa uygulamaya devam edebilirsiniz. Ben kullandığım şeyleri anlatıyorum. Ve bunların nasıl daha efektif şekilde kullanılabileceğini anlatıyorum. Eğer bunları yüksek zaman dilimlerinde kullanırsanız da, daha efektif olacaktır. Fakat on beş dakikalık, beş dakikalık grafiklerde ben tavsiye etmiyorum kullanılmasını ama kullanabilirsiniz. Buralarda da şey yapmaz değil ama, e, stop olma ihtimaliniz çok yüksektir. Şöyle söyleyeyim size. Çok sert hareketler, çok bir de Bitcoin çok volatil olduğundan dolayı aşağı yukarı büyük ihtimal sizi stop edecektir ve zararınız olacaktır. Bundan dolayı sizi uyarıyorum. Eğer videomuzdan hoşnut kaldıysanız arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum belirtmeyi unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.